İstanbul'da Sıla zamanı başladı. Harbiye'deki Sıla konserinin kulisine Show TV girdi. Sıla ile hiç konuşulmayanları konuştu. İşte Ömür Sabuncuoğlu ve Sıla'nın kulis sohbeti.
Show must go on. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz konser hazırlıkları.
Makyajın ustası olarak size sorayım. En güzel yeri?
Benim en güzel yerim.
İlk kez duyacağınız Kenan Doğulu anısı.
Kenan Doğulu'nun rockçı vokalisti.
İlk kez göreceğiniz kimlik fotoğrafı.
Şu fotoğrafın güzelliğini bir gör de.
Ve yağmura rağmen coşulan, dansa doyulmayan Harbiye'deki Sıla Partisi. Muhteşem konserin hiçbir yerde göremeyeceğiniz anları sadece Show TV'de. İstanbul'a Sıla zamanı geldi. Sıla muhteşem bir konserle İstanbul hasretini bitirdi.
Harbiye'de Sıla zamanı. Evet sevgili seyirciler, Sıla konsere nasıl hazırlanıyor? Kuliste neler yaşanıyor? Saç makyajda neler var? Hepsi birazdan Show TV ekranlarında.
Muhteşem konserin en özel anlarına geçmeden önce dün cumartesi sürprizinde başladığımız kulis sohbetinin devamını getirelim ekrana. Aşktan bahsetmiştik en son.
Bence biz birbirimizin hayatında çok iyi bir döneme denk geldik. Çok farkındalığımızın yükseldiği bir döneme denk geldik. Birbirimizi daha rahat fark edebildiğimiz, daha rahat fark edebileceğimiz, nerede olsa bence birbirimizi tanıyabileceğimiz bir dönemde rastlaştık.
İlker Kaleli için söyledi bu sözleri Sıla. Hayatını besleyen adamdan bahsederken gözlerinin içi parlıyordu ışıl ışıl.
Bence birbirimizden yani şunu öğrendim, bunu öğrendim diye bir sürü şey bence. Yani birbirimizi çokça besliyoruz, çokça konuşuyoruz, çokça birlikte düşünüyoruz. En önemlisi aynı ufka bakıyoruz. Bundan daha kıymetli bir şey yok.
Peki bu durum bir gün bir imzayla taçlanıp evliliğe dönüşür mü?
Herkes bir imza bekliyor sizden nikah defterine.
Aman hiç oralarda değiliz.
Gerek yok değil mi?
<laughs> Hayır ya. İmzalar kalpte.
Değil mi?
Evet.
Bugünkü konser aynı zamanda bir klip çekimine de sahne oluyor. Sıla yeni klibini az sonra sahnede çekecek.
Bugün başlıyoruz hatta çekmeye. Bir tane bir konser videosu olsun istedik. Ben ara ara konser videoları çekerim biliyorsun. Arıza çekeceğiz. Ardından önümüzdeki hafta tabii artık havalar Kafa çıkartmaya başladı yani. <laughs> Gel hüzün gel durumunda olduğu için bir balat da çekelim dedik. O da Kalksın Uyuyanlar oldu.
İstanbul'a sık gelmiyor artık Sıla. O artık Bodrumlu.
Bodrum'a tamamen yerleştiniz mi?
Neredeyse iş oldukça İstanbul'a gelip gidiyoruz. Onun dışında ya Bodrum çok sakin. Hakikaten gitmek istediğiniz yere yürüyerek, gönül rahatlığıyla yürüyerek gitmek, gösterişten çok uzak bir hayat yaşamak, çok daha samimi sohbetlerin içinde kalmak bize çok iyi geldi. Çok daha verimli hissettirdi kendimizi ve bunu da gördük hayat akışı içinde.
Konsere az zaman kaldı. O zaman makyaja geçelim artık.
O zaman biraz da makyajını merak ediyoruz.
Az biraz makyaj demeyelim mi?
Birazcık. Bir de onu gösterelim. Yani kuliste senin adım adım nasıl hazırlanıyorsun?
Olur, olur. O zaman Melis'in gelmesi lazım.
Makyözü Melis İlkkılıç ilk dokunuşları yaparken ilk makyajını soralım Sıla'ya.
İlk makyaj yaptığın zaman hatırlıyor musun Sıla? Kaç yaşındaydın?
Ben mi? Ya bizim zamanımızda pek öyle çok erken yaşta bu işler yoktu biliyorsun.
Evet.
Biz kaşımızı bile zor aldık. Vallahi alma çocuğum kaşların çok güzel derdi annem. Ne kadar haklıymış. Kaşımı almıyorum 5 senedir. Haklı çıktı yani.
Evet tabii.
Bütün anneler gibi yani.
Makyaj sohbetine şarkılar da ekleniyor. Keyif artıyor.
Makyajın ustası olarak size sorayım. En güzel yeri?
Benim en güzel yerim.
Gözleri. Tabii ki gözleri.
Güzel oldu dudakları. Artık öpücüklü peçetemiz aynanın önüne eklenebilir.
Çok güzel oldu rengi.
Öpecek misin?
Öpeceğim.
Tamam. Şöyle.
Ha.
Buyurun.
Tata.
Güzel.
Kuaförü Hasan Yavuz giriyor devreye. Sarı saçıyla çok sevdik onu. Sarıyı seviyor ama denemediği renk kalmamış.
Bu kadar bu renge dönmemiz 2 ay oldu.
2 ay oldu.
2 ay oldu.
Yakışıyor ama sarı çok.
Ya teşekkürler, biz de öyle hissettik. Yani ben bir de çok uzun zamandır saçımın rengini değiştirmiyordum. Ki ben çok sık aslında biliyorsun değiştiririm.
Evet.
Vokalistlik yıllarında olmuş bu elbette.
Yani ne pembesi kaldı ne moru kaldı.
Var mı o pembeler? Aa, çok iyiymiş.
Tabii, tabii, tabii. Çok. Bana şeyler derlerdi ben Kenan'a back vokal yaparken. Kenan Doğulu'nun rockçı vokalisti. <laughs> Kesin popçu değil ama. <laughs> Hala da değilim bence. <laughs>
Ayna fotoğrafına odaklanıyoruz yeniden. Kont Drakula'ya benziyor mu hakikaten?
Bu fotoğrafı sormasam olmayacak çünkü hangi biyometrik hangi ülkeye gidiyordum diye düşünüyorum.
Şu benim şu şey mi? Kont Drakula fotoğrafı. <laughs> O benim vesikalıklarım için en iyisi olabilir. Ben sana göstereyim istersen benim cüzdanımdakileri.
Dünyada görüp görebileceğiniz en eğlenceli insanlardan biri. O yüzden biyometrik fotoğraflar herhalde nadir bu şekilde göreceğiniz.
Ya çok kötüleri var onların ya. Pasaport fotoğrafları, vize fotoğrafları. Bak evde yok yani.
Siz hele bir de kimlik fotoğrafına bakın.
Şu fotoğrafın güzelliğini bir gör de. <laughs> Harikulade bir fotoğraf değil mi? Nadide.
Harika bir sohbetti. Sıra provalarda ve sonrasında konserde.
Çok keyifli oldu.
Evet, çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Geldiniz. Sizi ağırlamak zevk.
Her zaman.
Bu bizim biraz evvel sana bahsettiğim geleneksel fotoğraf çekimimizi seninle yapalım istiyorum.
Ben de çok isterim.
Evet. Böyle çıktı. Olsun, hatıradır ya zaten.
Hatıra aynen.
Sahnedeyiz. Provalarda yerinde duramıyor. Böyle oluyor konser provaları.
Dakikalar kaldı artık diyebiliriz.
Evet ya, çok az kaldı.
Provayı da yaptınız. Ekip burada.
Evet, herkesin keyfi yerinde gözüküyor. Herkesin keyfi yerinde değil mi? 10 numara. <laughs> İyiyiz ya.
İyiyiz.
Tamamız, motivasyonumuz falan tamamdır. Hazırız akşama.
Hı hı. Herkesi bekliyoruz.
Artık bundan sonrası çalacağız. Artık söylemek.
Drone orada. Şöyle bir drone'a bir şey söylemek ister misin?
Evet, gördüm, çok şeker. Ne haber drone? <laughs> Güzel çektin mi? <laughs> Ben teşekkür ederim Ömürcüğüm.
Teşekkür ediyorum. İyi sahneler olsun.
Çok mersi. Teşekkür ediyorum. Sevgiler. Çok teşekkürler. <laughs>
Ve o muhteşem an. Harbiye'deki Sıla zamanı perdelerin açılmasıyla başlıyor. Nihan Peker imzalı kıyafetiyle modern bir Marilyn Monroe var sanki sahnede. İki şarkısının sonunda etolünü yere bırakırken çok havalı Sıla.
Öyle kalsa ya mesela bu.
Eğlence Afitap'la devam ediyor. Harbiye sahnesini özlediği her halinden belli. Konserin sadece Show TV'ye özel bölümünde sıra. Asıl eğlence bundan sonraki bölümde. Seyirciler soğuk havaya rağmen bırakın üşümeyi yanıyor. Çünkü Sıla yakıyor.
Ben yakacağım şimdi seni, bak nasıl tutuşturuyorum. Sorma ben inim inim inliyorum. Sen sustukça geberiyorum, geberiyorum. Sürçülisanırsın inatçı kalbimin. Konuşanlara özeniyorum.
İnşallah söylediğinde seyircisiyle bütünleşiyor Sıla.
Zamanla unuturum ben de.
Artık hareketlenme zamanı. Parti başlamalı. Dev diskonun kraliçesi Sıla başlatıyor partiyi.
Ben artık partiye başlamak istiyorum.
Püsküllü kıyafetiyle bol bol dans edince ortaya bu harika manzara çıkıyor. Seyircisi yağmura rağmen Sıla ile birlikte coşuyor işte böyle.
Vokalistleri Sibel Gürsoy ve Tuğba Önal'ı da yanına alan Sıla, engerek söylerken bir de yılan taklidi yapıyor.
Boşanmışlar zemberekten, zehrimiz çok. Gurbet elden, memleketten, eşlerini çok, şarkısı bizden.
Konserin finalinde sahne karnaval yeri gibi.
Boşanmışlar zemberekten, sevgimiz çok engerekten, gurbet elden, memleketten, eşlerini çok, şarkısı bizden.
Harbiye'deki Sıla Partisi böyle bitiyor ve perdeler bir sonraki konsere yani 25 Ekim'e kadar kapanıyor.
Dünyada kızlarla laflar gel. Bir anda benim araba, Allah Allah, bu ne? Ne oluyor ya?